Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu şık bileklik modellerinin yapımını çalışacağız. Detaylı olarak göstermek istiyorum. Bir modelden yola çıkarak üç tane model tasarladım. Bu e, tek sıra hali hanımlar modelimizin. İnternette muhakkak buna benzeyen modeller görmüşsünüzdür. Ama benim yaptığım yöntemle yapmamışlardır. Farklı bir yöntemle yapmışlardır. Bakın bu iki sıra hali. Model modele benzeyebilir. Bu çok normal. Önemli olan hangi yöntemle yapıldığıdır. Bu üç sıra hali. Siz dilerseniz burada her bir sırada farklı bir renk kristal boncuk kullanarak rengarenk bir görüntü elde edebilirsiniz. Böylece çalışmalarınızdan arta kalmış olan azar azar kristal boncukları da değerlendirmiş olursunuz. Burada bu yine üç sıra hali. iki renk kristal boncuk kullandım. Kristaller eğik çizgi görünümünde hoş bir desene sahip oldu. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk. İpe dizi kum boncuğumu göstermek istiyorum çünkü bu birazcık büyük kum boncuk hanımlar. Kopmaz boncuk ipi, boncuk iğnesi, dört milimlik kristal boncuk ya da inci ve istediğiniz bir adet kapama aparatı. yedi tane kum boncuğumu alıyorum, ipimin altına iniyorum. Söylediğim gibi bu çalışmayı mutlaka büyük ipe dizi kum boncuklarla yapın. Çünkü biliyorsunuz ipe dizi kum boncuklar büyüklü küçüklü oluyor. Ben büyük olanı kullandım. Eğer küçükle yaparsanız boncuklarınız kırılır ve emeğinize yazık olur. üç boncuktan geçiş yaptım. Dördüncü kum boncuğuma geldim. Yani sağ tarafta üç, sol tarafta üç boncuk bıraktım. Sizlerle bir önceki videomuzda şık bir bileklik modeli çalışmıştık. O modelin orta kısmıyla bu modelin orta kısmının yapımı aynı hanımlar. İzleyen arkadaşlar şimdi hatırlayacaktır zaten. İzlemeyenler için de bu videonun açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. iki kum, bir kristal, iki kum aldım. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan çaprazlıyorum boncuğumu. Elimde ters çevirdim. Yanımdaki iki boncuktan geçiş yaptım. Kristalime geldim. Şimdi bu orta kısım iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamamız bu. İkinci aşamamızda da beş tane kum boncuğu alıyoruz. Şöyle göstereyim. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan kristalimi çaprazladım. Yine rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Üçüncü kum boncuğuma geldim. Bakın sol tarafta iki, sağ tarafta iki kum boncuk bıraktım.
Şimdi yine iki kum, bir kristal, iki kum boncuk alıyorum. Bu kısımda e, desenli olan, eğik çizgi gibi desenli olan e, modeli çalışacaksanız farklı bir renk kristal boncuk alacaksınız. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan çaprazladım. Elimde ters çevirdim. Yanımdaki iki boncuktan yukarı çıkıyorum. Kristalime geldim. Şimdi ne yapacağım? beş tane kum boncuğu alacağım. iki, üç, dört ve beş. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan çaprazladım. Üçüncü kum boncuğuma kadar ilerliyorum. iki tane sağ tarafta, iki tane sol tarafta boncuk bıraktım. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışıyorsunuz. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Evet. Ben daha önceden bir model hazırlamıştım. Bakın dört kristal olacak kadar yaptım. Şimdi buraya kapama yerimi yapıyorum. Kapama yerim için beş kum, bir kristal, altı kum boncuğumu aldım. İpimin altına indim. iki, dört, altı, yedi kum almışım. Pardon. yedi kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Bir kum, bir kristal, bir kumdan geçiş yapıyorum. Bu kısmı mümkün olduğu kadar şöyle çekiştirin. Bol kalmasın. dört tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. İpim sağ tarafa doğru gidiyor. Üçüncü kum boncuğumu çaprazlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada kapama kısmımı oluşturdum. Şimdi hemen şuradaki iki tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Kapama kısmını daha sonra sağlamlayacağım. Şimdi sağlamlamıyorum. Elimde ters çevirdim. Buraya kadar olan kısım zaten bir önceki videomuzla aynı. Buradan sonraki farklı. üç tane kum boncuk aldım. Bakın buradaki beş tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Elimle ters çeviriyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Önce buradaki iki tane kumdan geçiyorum. Sonra buradaki bir tane kum boncuktan geçiyorum. Sizin boncuklarınız zorlarsa bu şekilde geçin. Boncuklarınız kırılmasın. Sonra buradaki iki tane kum boncuktan geçiyorum. Yine elimde ters çevirdim. üç tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi müsait galiba. Evet. Şu an beş tanesinden de kolaylıkla geçtim. Siz çalışırken onu anlarsınız zaten iğnenin geçiş durumuna göre.
Elimde ters çeviriyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki iki tane kum boncuktan geçiyorum. Sonra buradaki bir tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Burası birazcık zorluyor. Sonra yanımdaki, evet birazcık zorladı ama geçtik. Şimdi yanımdaki iki tane kum boncuktan geçiyorum. Bu kenara da aynı işlemi uygulayacağız hanımlar. Hiçbir fark yok. Bakın görüntüm şu an bu. Ne yapıyorum? Yine üç tane kum boncuk alıyorum. Buradaki iki tane şöyle göstereyim. Kum boncuktan geçiş yapıyorum. Sonra buradaki bir tane kum boncuktan geçiyorum. Elimde ters çevirdim. Artık sadece bu kısım kaldığı için kafanız karışmaz. Sonra hemen yanındaki iki tane boncuktan geçiş yaptım. Sanırım anlaşılmıştır. Ben hızlıca burayı tamamlayayım. Siz de beni izleyin. Zaten küçük bir model. Sıkılmayın diye modeli uzun tutmadım. Eğer küçük delikli kum boncuk kullanırsanız bu üçüncü kısımda boncuğunuz kırılıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar büyük delikli kum boncuk kullanın. Bakın şu kısımdaki boncuğumuz kırılıyor maalesef. Bu tek sıra hali de gerçekten çok zarif bir model oldu. Son kez üç tane kum boncuk aldım. Buradaki iki tane kumdan geçiş yapıyorum. Evet, şurayı düzeltelim. Siz de çalışmanızı yaparken dikkat edin. Bu kısımlara mutlaka düzelterek gidin. Çünkü modeliniz bittikten sonra bu kısmı düzeltemezsiniz. Şöyle olsun. Tek kenar halimiz hazır hanımlar. Eğer e, burada çalışmanızı bitirecekseniz yukarı doğru çıkın. Aralarda düğüm atın ve ipinizi yok edin. Biz şimdi iki kenarı yapacağımız için bu tarafa geçiyorum ben. Buradaki dördüncü kum boncuğuma kadar geldim. Bakın şöyle göstereyim.
Bu tek sıra olan modeli, tek kenar diyorum, tek sıra olan modeli tamamladık. Şimdi biz iki sıra olan modeli yapacağız. Hemen iğnemi elime alıyorum. Minyatür çalışmamdan devam ediyorum. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın hemen buradaki kum boncuktan geçiş yaptım. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu aldım. Zaten o sivri bir şekilde duruyor. Hiç saymanıza bile gerek yok. Kendini belli ediyor. Burada isterseniz farklı bir renk kristal boncuk da kullanabilirsiniz. Ama illaki benden sayı isterseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi boncuk atlıyorum. sekizinci boncuktan geçiş yapıyorum. Buraya geldim. Burada şimdi iki tane kum boncuktan daha geçiyorum. Bu kenar kısmını yaparken mümkün olduğu kadar e, bol yapın. Çok sıkı sıkıya çekiştirmeyin hanımlar. Modeliniz bir tarafa doğru eğik olmasın. Bakın elimde ters çevirdim. üç tane kum boncuktan geri dönüyorum. Şimdi kristalimizin etrafını çevreleyeceğiz ya. Burada dört tane kum boncuğu alıyorum. Eğer sizin kum boncuklarınız büyükse, küçükse beş kum alın. Benimkiler büyük olduğu için bana dört tane kum boncuk yetiyor. Bakın buradaki önce iki kumdan geçiyorum. Sonra buradaki üçüncü kumdan da geçiş yapıyorum. Hemen dört kum alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın ipim buradan çıkmış. Kristalimi atladım. Hemen yanımdaki iki tane kum boncuktan geçiş yaptım. Sonra üçüncü kumdan da geçiş yapıyorum. Yani ne yaptık? dört kum aldık. üç kumdan geçiş yaptık. Son kez dört kum alıyorum. Bakın kristalimi atlıyorum. Buradaki üç tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Düğüm atın. Yukarı doğru çıkın. İpinizi yok edin. Bu da ikinci, iki sıra, pardon ikinci diyorum. İki sıra olan modelimiz. Şimdi geldik biz bu modeli, üç sıra olan modelimizi yapmaya. Hemen ben daha önceden bir model hazırlamıştım. Onu alıyorum.
Bakın burada iki renk kristal boncuk kullanmanız lazım. Bal köpüğü kırmızı, bal köpüğü kırmızı şeklinde ben devam ettim. Siz tabii ki sevdiğiniz renkleri bu çalışmaya uyarlarsınız. Yine az önce olduğu gibi bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken yanımızda hangi renk kristal varsa o renk kristal boncuk alıyoruz. Şimdi yine bir kum, bir kristal ama bakıyorum kristalin bal köpüğü rengi. O yüzden bal köpüğü rengi alıyorum. Buradaki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Ne demiştik? Sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kum atlıyoruz. sekizinci kumdan geçiş yapıyoruz. Başka bir tabirle bu kısmı zaten atladık. Yanımızdaki bölümden bir, iki, üç kum atlıyoruz. dördüncü kumundan geçiş yapıyoruz. Bakın bu bölümü tamamladım. Hemen bir tane şöyle göstereyim. Bir tane kum boncuktan daha geçiyorum. Yukarı kısma gitmiyorum. Dikkat edin. Kristalimin içinden geçtim. Sonra şuradaki ben bir geçeyim. İki tane kumdan geçiyorum. Şimdi buradaki gibi buraya da kristal boncuklarımızı yerleştireceğiz. Ama neye dikkat ediyoruz? Yanımızdaki kristal hangi renk? Bal köpüğü, o yüzden bal köpüğü aldım. Şimdi bakıyorum hangi renk? Kırmızı. O yüzden ne yapıyorum? Kırmızı kristal alıyorum. Bakın bir kum, bir kristal, bir kum. Şimdi bakıyorum bal köpüğü. O yüzden ne yapıyorum? Bal köpüğü rengi kristal alıyorum. Bakın bu şekilde de çok hoş oldu gerçekten. Ee, çevrelemeden etrafını kum boncuklarla böyle de hoş bir görüntüsü oldu. Buradaki bir tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Sonra buradaki kristal boncuktan geçiyorum. Dikkat edin, burası önemli. Sonra buradaki üç tane kumdan geçiyorum. Görüntüm nasıl? Evet. Şimdi ne yapacağım? Az önce ikili modelde yaptığım gibi kristallerimin etrafını çevreleyeceğim. Ama neye dikkat ediyoruz? Yine hatırlatıyorum. Kum boncuklarınız küçükse beş kum alıyorsunuz. Benim kum boncuklarım büyük olduğu için dört kum benim için yeterli. Bakın önce iki kumdan geçiyorum. Sonra buradaki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Yani üç kumdan geçiş yaptık. Hemen hızlıca tamamlayayım. dört tane kum boncuk alıyorum. Buradaki önce iki kumdan geçiyorum. Bakın. Sonra buradaki bir tane kumdan geçiyoruz.
Yine dört kum aldım. Bakın buradaki üç kumdan geçiyoruz. Burası önemli. üç tane kum boncuktan geçiyoruz. Sonra hemen yanımızdaki kristalden geçiyorum. Şimdi burada yine önce ben bir geçeyim, sonra sizlere net bir görüntü vereceğim inşallah. üç tane kumdan geçtim bakın. Ne yapacağım? Aynı şekilde burayı da dört kum boncuk alarak tamamlayacağım. Ve çalışmam bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi kenar kısımları yapmak orta kısımları yapmaya göre daha kolay. Bizi orta kısımlar birazcık uğraştırıyor. Kenarları orta kısma göre daha çabuk bitiyor. dört kum. Buradaki iki tane kum boncuktan geçtim. Sonra buradaki bir tane kum boncuktan geçiyorum. Çok sıkı sıkı yaparsanız bu modeli hanımlar orta kısma doğru e, büzülüyor. Modeliniz düzgün durmuyor. Hoş bir görüntüye sahip olmuyor. O yüzden modeli yaparken bakın üç tane kum boncuktan geçtim. Mümkün olduğu kadar çekiştirmeyin, bol bırakın, özellikle kenar kısımlarda. Sonra kristalimden geçtim. Sonra buradaki kum boncuktan geçeceğim. Bakın üç tane kum boncuktan geçtim. Çok detaylı gösteriyorum. Ee, benim yaptığım gibi yaparsanız kesen, kesinlikle modelde bir sorun yaşamazsınız. Kıvrılma vesaire söz konusu olmaz. Bakın buradaki iki kumdan geçtim. Küçük küçük düğüm atıyorum aralara. Artık ipimin gittiği yere kadar gideceğim ve ipimi yok edeceğim. Bunu da özellikle göstermek istedim. Bakın görüntüm bu. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.